Abi nasılsın?
Ya sen nasılsın?
Sağ ol abi. 5-10 lira verir miyim bana ya?
Vereyim kardeşim, senin emrin olur ya.
Vallahi.
Tabii ya.
Motoru değiştireceğim abi.
Yüzünü indir bakayım, kimsin bilemedim seni ya.
Beni bilemem abi. Beni sosyal medyadan takip etmen lazım.
Vallahi bak.
Ya Instagram'dan Mehmet Gülseven yazarsan öyle.
Öyle mi?
Abi. <coughs> Para vermeyeceğim mi abi?
Emrin olur senin.
<laughs> Ama abi.
Malı ortaktır ya.
Ya hep emrim olur diyor, hiç para vermiyorsun ya.
Kardeşim.
Vereceğim mi abi? Tamam. Ver lan abi. Bak topladığım paralar bunlar abi. Dur göstereyim abi. Bak bu kadar para topladım abi.
Vallahi.
Ya. Sende de hiç bozuk yok lan ha. Abi 50 çok değil mi ya?
Tamam, helal hoş olsun.
Vallahi ya. <laughs> Tamam, isim neydi abi?
Mustafa benim ismim.
Mustafa Taşkıran.
Taşkıran.
Cansın abi, kesene bereket ya. Allah bereket versin.
Sıkıntı yok kardeşim, ne olacak ya?
Aa, vallahi. <laughs> Yemin ediyorum zabıtalar görse beni var ya. Yemin ediyorum tutuklarlar götürdüler ya. Paralarımı da el koyarlar mı ki ya? Abi vallahi iyi lan bu iş. Tanının tanının tanının. <laughs> Ya bağımlılık yapacak diye korkuyorum.